Bugün bir açıklama yapma gereği duyuyorum. Konu malum yasama faaliyetlerimizle ilgili son günlerde gelişen sansür ve engelleme konusu. Bu noktada konunun şahsi bir konu olmadığını, yani bu konu sadece Umut Oran'a ait bir konu olmadığını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bir konusu olmadığını, sadece bir milletvekilinin de konusu olmadığını ifade etmek isterim. Temel sorun bir kere Türkiye'deki demokrasi, demokrasi standartları, demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla işlemesi, hukukun üstünlüğü, kuvvetler ayrılığı, yargının bağımsız ve tarafsız olması hususu esas ana temel sorun. Tabii ki basın özgürlüğü, tabii ki ifade ve düşünce özgürlüğü, yani bugün bunların hepsi çok büyük bir tehdit altında. Bunlara ilave olarak da, yani bu demokrasi genelindeki bütün bu özgürlüklere karşı olan tehdide ilave olarak da Türkiye'de belki Cumhuriyet tarihinde ilk defa, 90 yıl içerisinde ilk defa yasama alanına da bir müdahale, yasama alanına da bir darbe, yasalama alanına da bir engelleme ve sansür söz konusu. Bir anlamda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarı söz konusu. Yine bir anlamda milletin iradesine saygı, milletin iradesine darbe söz konusu. Dolayısıyla bugün yapacağım açıklama esasında halkımızın da çıkarları, milletimizin de iradesi adına yapacağım bir açıklama ve bu konudaki görüşlerimi de kamuoyuyla sizlerle paylaşmış olacağım. Biraz evvel demokrasiyle ilgili temel sorunlarımızı söyledim. Tabii demokrasinin en önemli temellerinden bir tanesi de düşünce ve ifade özgürlüğü. Biraz evvel onun da altını çizmiştim. İfade ve düşünce özgürlüğünün de en önemli unsurlarından bir tanesi basın özgürlüğü. Şu anda basın özgürlüğü fiilen ortadan kaldırılmış durumda. Türkiye'de basın özgür değil. Türkiye şu anda basın özgürlüğünde 179 ülke içerisinde 158. sırada. Türkiye'de en fazla tutuklu gazeteci sahibi olan ülke olarak dünya literatürüne geçti. Bir anlamda Çin'den ve Rusya'dan bile daha fazla gazeteci tutuklu şu anda Türkiye'de. Ve dünya Türkiye'yi bir gazeteci hapishanesi olarak görüyor ve adlandırılıyor. Dolayısıyla basın özgürlüğünde durumumuz son derece kötü. Gazete sahipleri, gazete yazarları sansürleniyor, otosansürleniyor, mobbingleniyor, işten atılıyorlar, vergi cezalarına tabi oluyorlar. Her şey şu anda basın özgürlüğünün ihlali konusunda Türkiye'de yok yok.
Toplantı ve gösteri özgürlüğü, o da demokrasinin önemli bir ayağı. Toplantı ve gösteri özgürlüğü de en temel anayasal hak olmasına rağmen Türkiye'de her koşulda, her şekilde ihlal ediliyor. Yürütme kanunsuz emir veriyor. Türkiye bir polis devleti haline geldi. Vatandaşa, halka orantısız şiddet ve ölçüsüz şiddet uygulanmakta. Gezi olaylarını hep beraber yaşadık. Birçok kaybımız oldu. Bugün de rahmetli Ali İsmail Korkmaz'ın Kayseri'de duruşması var. Hayatını maalesef zalim katiller tarafından hayatını kaybetti. Bugün de onun duruşması var Kayseri'de. 19 yaşında bir gencimiz. Gezi olaylarında Türkiye'yi bu iktidar dünyaya rezil etti. Aynı şekilde bu anlayış bizim karşımıza 1 Mayıs'ta da çıktı. Taksim Meydanı'nda izin verilmedi. Emek bayramını emekçilere zehir edildi. Yine aynı şekilde Cumhuriyet Bayramımızı bile kutlamamıza müsaade edilmedi. Yani toplantı ve gösteri özgürlüğü şu anda esasında yok edilmiş durumda. Şimdi gelelim, yani bu alanlar demin de ifade ettiğim gibi birçok alan şu anda haklar, hürriyetler gasp edilmiş durumda. Şimdi yeni bir alan var. Bunu da özellikle 11 yıldır iktidarda olan Adalet ve Kalkınma Partisi özellikle Gezi olaylarında bu alanı keşfetti. Bu alanı kendine çok büyük bir tehdit olarak gördü ve bu alandaki faaliyetleri kısıtlamak için de apar topar bir çalışma başlattı ve bu haftada sosyal medya ile ilgili, internete sansürle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yasa görüşmesi yapılacak. Şimdi bu sosyal medya esasında 40 milyon yurttaşımızın içerisinde olduğu, tartıştığı, görüş alışverişinde bulunduğu koca bir sosyal meydan esasında. Burada tartışılıyor, fikirler paylaşılıyor. Şimdi sıra geldi bu meydanda da yasak getirmeye, bu meydanda da vatandaşın düşüncesine, fikrine, ifadesine engel tanımaya. Bu konuda geçen hafta Dünya Yazarlar Birliği çok sert bir açıklama yaptı ve hükümeti uyardı. Aynı zamanda Gazetecileri Koruma Örgütü o da bu açıklamaya katıldı. Dediler ki eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu internete özgürlük kısıtlamaları, internete sansür yasası torba yasa içerisinde geçerse işte o zaman Türkiye internete sansürde dünyada birinci sıraya gelir.
Ve Türkiye demokraside artık otoriter bir rejime doğru gider. Sakın bu yasayı geçirmeyin. Sakın bu yasayı getirmeyin diye uluslararası bağımsız kuruluşlar hükümeti uyardı. Şimdi benim vurgulamak istediğim şey esasında baktığınız zaman özellikle halkımızın, milletimizin tehlikenin farkında olmalarını ben kendilerinden rica ediyorum. Bir milletvekili olarak da onların vekaletini almış, onlar adına yasama faaliyetlerini gören bir siyasetçi olarak da ben tabii bu mücadeleyi yasama alanında ve her alanda veriyorum. Benim partim de veriyor. Ama onlar da tehlikenin farkında olmaları gerekiyor. Şimdi nedir bu tehlike diye baktığınız zaman bakın birkaç şey de söyleyeyim. Yani bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde torba yasanın içerisine konularak aradan geçirilmek istenen internete sansürde başımıza neler gelecek? İnternette yayın yapan bütün basın kuruluşları tek bir kararla, yani kimin kararıyla? Yürütmenin başının kararıyla veya yürütmenin kararıyla 4 saat içerisinde kapatılabilecekler. 4 saat, yani talimatı verecek, bürokrasi 4 saatte kapatacak. Yani bütün basın esasında bir şekilde otosansüre zorlanacak. Yani zaten basın özgürlüğü yoktu. İnternette de basın özgürlüğü tamamen kaybolmuş olacak. Bakın başka ne getiriyor? Blog yazarları bloglarında yazılar yazıyorlar. İstenildiği anda buralara erişim engellenecek. Yani blog yazısı istediği gibi bloğuna yazı yazamayacak. Diyelim ki yürütmenin başındaki kişi bir blogdaki yazıyı beğenmedi. Anında siteyi kapattırabiliyor. Şöyle düşünelim. 40 milyon kişinin paylaştığı sosyal medyada bir kadın yurttaşımızı düşünelim. Bir kendi blogunda yemek bloğu açtığını varsayalım. Oldu, bir habere sinirlendi ve hükümetle ilgili, yani o yemek tarifleri olan blogunda bir serzenişte bulundu. Anında kapatılabiliyor. Anında kapatılabiliyor. Böyle bir, şu anda bu yasayla böyle bir hak ele geçirmiş oluyor yürütme. Bu yasayla yürütme Facebook'ta, Twitter'da, Hangi blogda, hangi sitede, mesela Ekşi Sözlük'te ne yazdığınızı kaydedecek, izleyecek ve bütün yazılar, 40 milyonun bütün yazmış olduğu yazılar fişlenecek. Tek tek fişlenecek. Ve bu blogların, sitelerin sahipleri de kimlikleriyle beraber yürütmeye rapor edilecek. Bütün vatandaşların internet yapmış oldukları bütün hareketler, bütün internet sitelerindeki internet trafikleri diyelim onun adına, kayıt altına alınacak, izlenecek, kullananların profilleri çıkarılacak. Yani şöyle düşünün, alışverişinizden elektronik postalarınıza kadar her şey kontrol altına alınacak. Böyle bir demokrasi olabilir mi?